Herkese günaydın. Bugün günlerden salı. Küçük bir update vereyim istedim. Biz normalde bundan 1,5 hafta önce falan ablamla beraber market alışverişi yapmıştık. Çünkü her an sokağa çıkma yasağı gelebilir diye. Ama daha hani yasak gelmemiş olmasına rağmen biz her şeyi yedik arkadaşlar. Niye? Çünkü 24 saat evde olunca insan başka yapabilecek bir şey olmuyor. Yemek yiyorsun. Sürekli yemek yiyorum. Kilo alacağım. Çok korkuyorum. Bu yüzden bir de spor yapıyorum. Yemek yiyorum, spor yapıyorum, spor yapıyorum, yemek yiyorum. Bütün günüm böyle geçiyor. Ondan sonra o yüzden bugün stoğumuzun çoğu bitti. O yüzden bugün bir daha markete gideceğim. Ablam gelecek mi bilmiyorum. Belki kendim giderim, belki arkadaşımla giderim bilmiyorum. Şu an size evde olan şeyleri göstereyim bir. Neler alacağımızı falan şey yaparız. Stok şeylerimizi buraya koyduk. Aslında şimdi bunların çok önüne bakmayın. Ya da bakın gerçekten çokmuş. İşte burada öyle atıştırmalık şeyler var. Makarna falan var. Çorba falan var. İşte burada bir sürü konserve şeyler var. Sanki konserve bir şey almamıza pek gerek yok. Ama birazcık ben böyle meyve falan almak istiyorum. Bu avokadolara bakın arkadaşlar. Bunu kemire kemire yemeye çalıştım da hala olmamış. 2 gündür yemeye çalışıyorum, olmadı da. Meyve suyu alırsam iyi olur. Çünkü niye bilmiyorum. Sağlıklı herhalde. Yoğurt almamız lazım. Peynirimiz bitti. Şu boş bir kap orada duruyor. Bunu ya dün arkadaşlar ablam yemek yaptım yemedi. Neyse işte bu orada burada şey muz krakeri yapmaya çalıştı. İlginç ilginç şeyler. Bunlar benim. Ya bunlar hiçbiri olmadı arkadaşlar. 2 hafta önce aldım bunları. Hala olmadı. Neyse. Burada çürümeye başlayan marulumuz var. Uuu. Ondan sonracığıma işte yumurta falan alsam iyi olacak. Süt almamız lazım. Arkadaşlar bir de burada sütler böyle. Çok garip değil mi? Sütleri böyle alıyorsunuz. Poşetin içinde geliyor böyle. Siz kaba koyuyorsunuz. İlginç ilginç şeyler. Burada işte birkaç tane ekmek falan dondurduk. Allah'ın izniyle bunlar yeter ya. Bunlar da bir şey olmaz ya. İşte bakayım. Yani sanki birazcık böyle meyve falan alsak iyi olacak gibi. Meyve suyu falan. Burası benim rafım arkadaşlar. Yemek kalmamış. <laughs> Burası da ablamın kısmı. Ablamda da cereal'lar falan var. Birazcık da burada var. Arkadaşlar bunun içinde de soğan, sarımsak falan var. İşte sarımsak. Şurada da soğan var. Öyle. İşte bir markete gidip böyle muz, çilek falan almak istiyorum. Meyve suyu falan. Çünkü bilmiyorum. Birazcık çikolatamsı şeyler almak istiyorum arkadaşlar. Çünkü canım çikolata çekiyor. Ama bir yandan da kilo alacağım diye korkuyorum. Sincap gördüm. Öyle. Ben ilk başta eldiven, maske falan almamıştım. Şu an o yüzden bulamıyorum. Dışarı çıkarken o yüzden bir şey takamıyorum. Ama şey yapıyorum. Ellerimi böyle yapıyorum. Sonra cebime sokuyorum. Hiçbir yere dokunmuyorum. Otobüste falan zaten direkt kartım var. Kartı basıyorum. Hani paraya falan dokunmam gerek kalmıyor. Kartı basıyorum. Ellerimi cebime sokuyorum. Ani fren yaparsa falan ben küt gidiyorum. Ama olsun, olur öyle şeyler. <laughs> İşte bizim şu an okullarımız tatil. Bizim March break vardı. Mart tatili. 15 tatil gibi bir şey ama işte 4 günlük 5 günlük bir şey. Hafta sonlarıyla beraber falan 9 gün oluyor. O tatil vardı. Ne ara, yani bitti mi bitmedi mi hala o tatilde miyiz bilmiyorum ama sanırım bitti, bilmiyorum. 2 hafta okulları tatil etmişlerdi. Şimdi okulları tatil etme şeyini süresiz yaptılar. Hani ne zaman okulların açılacağını bilmiyoruz. Online eğitime biz geçmedik daha. Ama işte öğretmenler mail falan atmaya başladı. Bugün İngilizce öğretmenim bir tane şey atmış. Questionnaire. Ne o? Soru cevap şeysi işte. Neyse, sorular var. İşte açıklıyor. Diyor ki hani ESL İngilizce dersi şey olmamaz diyor. Hani online yapılabilecek bir ders değil. Ama buna rağmen işte audio böyle sesli book falan okuyup soru cevaplamak ister misiniz falan böyle şeyler sormuş. Dedim sen salak mısın? Tabii ki hayır. İşte demiş evde ders çalışmak ister misin? Dedim hayır. Sonra demiş eğer hayır cevapladıysanız neden? Sana ne? İstemiyorsam yani mal mısın? Hani tatil işte yatıyoruz evde, ne yapalım? İşte böyle diğer öğretmen de ve benim bu dönem işte bir İngilizce vardı. Online eğitim yapılmıyor. Bir tane co-op var. Staj dersi. Avukat ofisine gidiyordum. İşte fotokopi falan yapıyordum. Bir gün gidebildim. Sonra okullar kapandı zaten. O hani online yapılacak bir şey değil. İki ders gitti. Hatta co-op 2 kredi. 2 ders olarak sayılıyor. 3 dersim gitti. Bir de bir tane dünya sorunları dersim var. Onu da hiç sevmiyorum vallahi. Niye aldım bilmiyorum. Aldığım güne tövbe ediyorum da işte. Olur. Olur öyle şeyler. O dersten de daha hocadan bir ses çıkmadı. Çıktı. Aslında hocamdan ses çıktı. Anam! Ben o hocanın dersini kontrol etmedim ki. Belki hocamdan ses çıkıyordur. Bakalım arkadaşlar, hocamdan inşallah ses çıkmamıştır. Ay inşallah sesin çıkmıyordur. Ay çıkmış, sesi çıkmış. Bir sürü şey demiş. Arkadaşlar dersimiz online olacakmış. <laughs> Ben fark etmiş olmam dünyanın en trajik şeyi olabilir. Online dersimin varmış ve bunu şu an öğrendim. Ama olsun, ben ya da markete gideceğim, hadi gidelim. Arkadaşlar bu şeyleri, poşetleri alacağız yine. Hepsini almalı mıyım bilmiyorum. Ama birkaç tane alacağım. Bu arada bugün yeni şey getirdiler. Marketlerde artık bu poşetleri götürdüğünüz zaman kasiyerler doldurmuyor, siz dolduruyorsunuz. Ama ben zaten fakir marketine gidiyordum. O yüzden hep ben dolduruyordum. O yüzden hiç okey, sorun yok. İşte bunları alacağız, gideceğiz şimdi bakalım. Çok fazla araba falan yok etrafta gördüğünüz gibi. Zaten çok kalabalık olan bir market değil ama işte yine de az taksiler falan bekliyor böyle. İnsanlar almak için sırada bekliyorsunuz. Aynı anda herkes almıyorlar. İşte biz de şimdi sırada bekleyeceğiz. Kadın bana bir şeyler söylüyor, hiçbir şey anlamadım. Şu an marketin içi. Çok fazla insan yok böyle sıra falan olmasın diye herkes aynı anda almıyorlar. Stokları var gibi görünüyor ama bakalım. Sırada bekliyoruz. Kapıda da böyle bir tane güvenlikçi var. İşte herkes aynı anda almıyor. Öyle. İnsanlar böyle maskeler takıyorlar arkadaşlar. Amcalar. Amcalar sokağa çıkmayın. Markete aldılar. Mesela bayağı her şey stokları var gibi görünüyor. Ama bakalım. Şimdi birazcık meyve falan alacağız. Orange aldım. Portakal, muz aldım bir tane falan. Birazcık yeşil aldım, biraz sarı aldım. Hani yeşilleri sonra yaparız, sarıları şimdi yeriz diye. Şimdi böyle meyvelere bakıyorum. Sanırım pineapple falan alacağım. Pineapple ne?
Ananas. Ben kivi aldım. Bu şekilde burada bir farklı farklı şeyler var. Bunlar mango setiymiş. 1.88'e alınabilir aslında da bilmiyorum. Ondan sonra burada domatesler falan var. Şimdi domates alacağım. Biz böyle büyük domates sevmiyoruz. O yüzden biz böyle küçük alıyoruz. Arkadaşlar ben domates hiç sevmiyorum. Ama bunları alıyorum böyle küçük küçük yemeklerin içine saklıyorum. Anca o zaman yiyebiliyorum. Öteki türlü domates hiç sevmiyorum. Ekmekler falan böyle. Ekmek almayacağız çünkü evde zaten bayağı ekmek var. Burada böyle kekler falan fistanlar var. Kek falan alabilirim. Arkadaşlar ekmekleri sömürmüşler burada. Süzme peynirden bulmaya çalışıyorum ama asla yok. Ona en yakın olan şey bu var. 17 actually no, 15 dolar böyle bir kilo şey ama hiç güzel değil tadı. Diğerleri de böyle garip garip şeyler. Bunlar falan böyle slime gibi çok çok garip peynirler. Onun dışında böyle küçük küçük şeylere 10 dolar para şey yapıyorlar, charge yapıyorlar. Çok, çok saçma. Ama işte öyle. Şunları okulda yerdik. İnsanlar burada bunları çok fazla yiyorlar kahvaltıda falan. Ama genel olarak zaten bilmiyorum. Tuhaf tuhaf şeyler yiyorlar. Bunlar böyle mozzarella falan. I don't know. Süzme peynir istiyorum. Bana süzme peynir yollayın. Burada çok güzel böyle kurabiyeler falan var. Bunlardan almak istiyorum ama çok güzel alacağım eminim. Mesela burada böyle çok güzel şeyler var. Kekler var ama bunları alırsam zaten tüm gün evde sadece yemek yiyip yatıyorum. Kilo alırım. Almamam lazım ama çok canım istiyor. Bana yardım edin. Lütfen bana okuyup üfleyin. İştahım kapansın. Böyle raflar bayağı boşalmaya başladı. Buralarda falan çok şey yok ama işte yoğurtları falan bitirmişler. Onun dışında çok fazla böyle stokları boşalmamış. Ama bu konserve şeyler tabii ki bayağı azalmışlar. Bir de size tuvalet kağıdı kısmını göstereceğim. Orası çok komik. Buralar böyle azalmış. Buralar un, pirinç kısımları, oralar boş. Stokları kalmadı. Öyle. Balıkların olduğu yer. Burada da tuna balıklarını falan çoğunu bitirmişler. Ondan sonra bu hazır makarnaların çoğu bitmiş. Zaten genel olarak fiyatları ucuz olanlar bitmiş. 33 centlikler falan. Tatlı çok kötü zaten. Burada böyle krakerler falan bayağı azalmış. Onun dışında hazır çorbalar falan çok azalmış. O kadar. Şekerlerin falan olduğu yerler tamamen boşalmış. Ve buraların boş olması şey değil, hani stokları var koymuyor değiller. Stoklar bittiği için bu raflar boş kalıyor. Çalışanların paralarını artırdılar. Çalışma işte saatlik paralarını. Ayrıca çalışma saatlerini kısalttılar. Böylece stokları sürekli yenileyebilirler diye. Ama bunun gibi böyle boşalan raflar şey anlamına geliyor. Stoklar olmadığı için koymuyorlar. Çünkü ben de markette çalışıyorum. Bizim stoklarımız da yok. O yüzden boş raflarımız falan var. O şekilde. Size ilgili olarak şu an markette açıklama yapıyorlar. İşte elinizi yıkayın, birbirinize çok yakın durmayın falan diye. O şekilde ben de şu anda şey bakıyorum. Böyle I don't know. Dolaşıyorum etrafta, hani alacağım şeyleri yazmadım çünkü ne zaman yazsam bakmıyorum bile. O yüzden şu an geziniyorum, öyle ilgimi çeken bir şey olursa alıyorum. Sebzeler falan tabii ki boş. Dondurulmuş pizzalar. Her şey boş. Burada bakalım ne varmış. Burada hala bu pizzalardan var ama bunlar da bayağı azalmış. Böyle. Ve tabii ki tuvalet kağıdı reyonları bomboş. Buralarda sadece tuvalet kağıdı değil, bütün tarz peçeteleri bitirmişler arkadaşlar. Normal napkinler falan da oluyor ya, küçük normal peçeteler. Onlar falan da bitik böyle.
Burada deterjanlar, temizlik ürünleri de bayağı stokları bitmiş durumda. O şekilde insanlar 21. yüzyılda temizlik yapmaya başladılar. Olan her şey bitiyor böyle. Şeyleri var. Birbiriniz arasının 6 feet uzak durmanız gerekiyor. 2 metre gibi bir şey diyor. Ve ben bu cipsleri çok seviyorum. Her yere asmışlar, her yere asmışlar. Böyle böyle. Tamam arkadaşlar, şimdi marketten geldim. Niye sürekli ellerimi çırptırıyorum bilmiyorum. Şimdi size kısaca aldığım şeyleri göstereceğim. Sonra videoyu burada bitireceğim. Çünkü zaten videonun başında bir amacı yoktu. Şu anda bir amacı yok. Ama olsun, zaten çektiğim videoda genel olarak bir amacı yok. Şöyle bir çantamız var. Cips aldım arkadaşlar. 2 dolar falan ama çok seviyorum böyle aşırı tuzlu, aşırı sağlıksız, böyle çok yağlı değil ama böyle çok şey bir cips böyle. Hani böyle parmaklarınızın hepsini yemek isteyeceğiniz tarzda bir cips. O yüzden çok güzel. Yani onu koyalım. Sonra burada yağ var, eridi. Bununla arkadaşlar yenebilir kurabiye hamuru yapmaya çalışacağım. Çünkü evde fırın çalışmıyor bildiğiniz üzere, mikrodalga falan da yok.
You how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't.
O yüzden ben de pişirilmeden yenebilen kurabiye hamuru yapmaya çalışacağım. Hatta bunu yaparken videosunu çekebilirim. Belki, söz vermiyorum çünkü vermeyeceğim. İşte bunun için böyle şeyler aldım işte. Margarin aldım, vanilya, böyle oh cookie şeyleri. No, chocolate chips. Ondan sonra ve kahverengi şeker. İşte bakalım. <clears throat> Bunları nereye koyalım? Bunları. Ondan sonra arkadaşlar iki tane böyle krem peynir aldım. Şimdi burada nasıl biliyor musunuz? Bir tane krem peynir markası var Philadelphia diye. Onun resmini şuraya koyarım. Bu Philadelphia krem peynir markası. Çok pahalı. Böyle küçük bir tane 300 gramlık şey 5-6 dolar bir şey ve tax falan işte 6'ya falan geliyor. Çok pahalı. Ama tadı çok güzel. Ama hani biliyorsunuz ya Türkiye'de böyle farklı farklı markaların bir sürü farklı krem peynirleri oluyor. Burada öyle bir şey yok. Burada bir tane o markanın onundan var. Başka markanın yok. Ben de zannediyordum benim gittiğim marketten alakalı. Çünkü ucuzcu marketine gidiyorum. Normal marketleri yani. Normal market işte daha ucuz fiyatları neyse. Sonradan öğrendim onun şuymuş. Arkasındaki background şeysi. Philadelphia ilk başta hani bu peynir, krem peynir şeyini çıkartan marka olduğu için eğer başka bir tane marka aynı şekilde krem peynir çıkartmaya çalışırsa onlar işte dava açarmış falan ve o diğer markanın hani çökmesi için ellerinden gelen her şeyi yaparlarmış. Çünkü haklı olarak niye? Çünkü krem peynir ilk başta onlar bulduysa niye başka markalar şey yapsınlar? Ama işte birazcık saçma çünkü o krem peynir istiyorsan onu alman gerekiyor. Bu da böyle yağ gibi, krem peynir gibi bir şey, hani en krem peynire benzeyen şey buydu, o yüzden bunu aldım. Ama çok da krem peynir değil ama işte gibimsi bir şey. Ben de bunları kavanoza koyup kendi evde krem peynirimizi yapacağım. Çünkü bunu böyle ikisine birden 5,5 falan verdim ve diğer 300 gram Philadelphia'dan daha fazla olacak ve daha ucuz. Çok konuştum ama anladınız işte, krem peynir. Sonra arkadaşlar portakal aldım iki tane.
Bir de mandalina. Bunlar işte sağlıklı kalmaya çalışıyoruz. Ve kivi. Bunlar aldığımız şeylerden, meyvelerden. Ve muz aldım. 9 tane. Ben böyle aldığım şeyleri sayıyorum. Çok saçma ama işte 9 tane muz aldım. Onu da göstereyim. Bunlar aldığımız diğer şeyler. Ben bunları gelir gelmez koltuğa serdim de şimdi gösteriyorum. Burada muzları da şey farklı olarak alıyorum. Bir kısmı yeşil, bir kısmı sarı oluyor. Sarıları hemen yemek için, yeşiller de işte hani daha olgunlaşmasına vakit olduğu için işte bir hafta sonra yiyebiliyorsunuz. Burada sarılar var. Jelibon, domates. Arkadaşlar, alırken de söylemiştim. Ben domates hiç sevmiyorum. O yüzden böyle küçük domatesleri alıyorum. Bunları minik minik kesiyorum. Mesaj geldi. Bunları küçük küçük kesiyorum. Yemeklerin içine saklıyorum. Burnumu tıkayıp yiyorum. Anca o şekilde domates yiyebiliyorum. Ama sağlıklı. O yüzden yemeye çalışacağım. Bu da ot. Ne otu bilmiyorum ama ot aldım. Sonra bu çanta var. Bu da arkadaşlar benim çalıştığım iş yerimin çantası. İşim, canım işim. Arkadaşlar, iki tane de yoğurt aldım böyle. Bunlar pek bir özelliği yok. Yoğurt yani. Cranberry juice aldım. Sağlıklı dediler. İnşallah sağlıklıdır. Bilmiyorum. Göreceğiz. Size bu konuda update yaparım. Aldığım pineapple bu. Ama bunu kesmeye çalışacağım bıçak içler acısı. Meyve bıçağımız var sadece evde iki tane. Küçücük meyve bıçağıyla kocaman pineapple kesmeye çalışacağım. Bu konuda size update yaparım. İşe yaradı mı, nasıl oldu, ne bitti. Çünkü bilmiyorum. Muhtemelen işe yaramayacak ama 1 dolar falan, 1,5 dolar falan pineapple. O yüzden aldım. Sonra burada şey var. Pirinç sütü. Niye bunu içiyorsun derseniz bilmiyorum. Tadı çok güzel. Sonra burada da böyle fasulye var. Herhalde fasulye Türkçesi, bilmiyorum. Bunlardan işte iki tane de ondan var. O kadar. Şimdi bunlar marketten aldıklarım bu kadardı. Bu süt niye burada bilmiyorum. Görmeyin. İlk başta o stok alışverişini yaparken video çeksem daha güzel olacaktı. Ama onu çekerken ben çok paniktim ve herkes çok panikti. Hani pek şeyim olmadı. Yapacak, I don't know, yapmadım. Ben de bulunacağım. Yapmadım, çekmedim. Şimdi çekiyorum. Öyle, inşallah beğenmişsinizdir. Artık daha fazla video çekmeye çalışacağım. Ama işte öyle. O şekilde bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı olun. Temiz olun. Elinizi falan yıkayın 20 saniye. Öyle koronavirüs kapmayın inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Başka videolarda görüşmek üzere.